Arkadaşlar her ne kadar ben burada böyle çok çabaladım. Dedim ki CİMER'e şikayet ettim. Hiçbir sonuç gelmedi. Yani CİMER bana dedi ki arkadaşlar yapabilir. Yani her şey yapma yetkileri var gibi bir şey söyledi. Hani psikiyatri servislerinden bahsediyorum. Antalya Şehir Devlet Hastanesi'nde Özgen Demireğen orada uzman doktordu ve yakınımı delirtti. Üstüne de deneme yanılma yapıyorum dedi. Hatta ben dedim ki işte hastalığı psikotik bipolar. Ona rağmen ne olduğunu anlamadık dedi. Ona rağmen neler vermiş. Yani iyice delirtecek ilaçlar vermiş. Üstelik Modiwake ilaç vermiş arkadaşlar. Modiwake ilaç psikotik bipoları arttırıcıymış. Göz göre göre cinayete teşebbüstür bu arkadaşlar. Niye? Çünkü ben her gittiğimde daha da deliriyordu ve ben bu adam 66 yaşında, yemin ediyorum biraz daha orada dursaydı cenazesini alacaktım bak. Yemin ediyorum. Bu yüzden cinayete teşebbüs işlemiştir. Göz göre göre. Niye göz göre göre? Çünkü ben sana zaten psikotik bipolar diye söylemişim. Bana diyor ki demans mı ne bir anlaşılmıyor. Verdiği ilaçların hepsi diyor nöroloji verdiği ilaçlar demans yapmış. Bu geçici bir şey dedi ve Arif Verimli'nin ilaçlarıyla düzelttik demans olayını. Düşünün yani demans yapmış. Ne yediğini bilmiyor, ne içtiğini, konuşmayı unutmuş. Yani delirmiş. Her yerde adamlar var diyor. Sürekli halüsinasyonlar görüyor. Kafa tamamen gitmiş yani. Sokakta hani tamamen delirenler var ya. Ben sokarken sadece orta depresyon vardı. Neler yapmış. Üstüne bana da diyor ki utanmadan deneme yanılma yapıyorum. Sen bunu neler oldu ya? 2 saniyede yanmış. Sen bunu bir hasta yakınına deneme yanılma yapıyorum diyemezsin bir. Modiwake ilaç vermiş. Benim yakınım mosmor olmuş, elleri düşmüş, bana hiçbir haber verilmiyor. Bu adam delirmiş tamamen, kıyafetini bile giyemiyor. Refakatçi istenmiyor. Damar tıkanıklığı ilacı verilmiyor. Yani gene doktor dedi ki damar tıkanıklığı beyindeki ölüme sebep olur. 3 hafta verilmemiş. Sen cinayete teşebbüs ettin. Sonuç alınmış arkadaşlar. Başka biri oraya gidiyor ve Özgen Demireğen şahsı yerine orada Mustafa bilmem ne vardı yanında. İyi mi kötü mü bilemem. Yorum yapamam o yüzden. O alınmış oradan. Tahminen tayine çıktı. Çünkü arkadaşlar 3 kere gittim. Hiçbirinde Özgen diye biri yoktu dedi. Sadece Mustafa Bey vardı. Eğer böyleyse çok mutlu oldum. Ama ben gene de onun o görevde olmasını da istemiyordum. İnşallah Tamamen çıkarılsın. Çünkü ben buna da razı değilim aslında. Bence tamamen yani meslekten çıkarılmasını ben şey yapıyorum açıkçası. Ve üstüne de Antalya Şehir Hastanesi'nde beni arayıp da hiçbir şey söylememesi hiçbir şekilde bu da hoş değil. Bir özür olur önce. Maddi manevi tazminat da olur. Yani bunlar gene de sonuç alınmış gibi görünüyor. 3 kere gittim dedi, hiçbirinde yoktu. Ben gene soracağım. Bakalım orada daha duracak çünkü. Eğer böyleyse ben daha onu anlatmaya devam edeceğim. Ha, gene anlatırım. Özgen Demireğen'i gene anlatacağım. Böyle delirtip de hiçbir şey yapmayıp dalga geçmekle olmuyor bu işler. Seni herkes bilsin.